otuz sene oldu emekli oldum ben.
otuz senede. Geçinebiliyor musun dayıcığım asgari ücretle?
Ne geçiniyorum? Emekli mi olmasa, evim de olmasa burada aç katarım. Bunlar, bu milletin evi yok, damı yok. Çoğu ablalar bunlar akşamı da pinikliyor, ondan sonra kahveye gitmiyor. Abladan evine gidiyor.
Peki dayıcığım,
Senin gibi iki tane evlatı olsa okusa, okutamaz şu anda Türkiye.
peki dayıcığım yüzde yirmi beş zam gelecek diyorlar.
La vermesin ondan, lanet olsun, kendi yesin.
on iki on üç diyor.
O manda yoğurdu yiyor ya, manda şey, onu yesin ondan o. Bizim para onun olsun.
Dayıcığım sizin geçinmeniz için...
Vallahi onun olsun bak, onun yatacak yeri yok. Zehir zukkum olsun. Hepsinin de o milletvekillerinin. Bak o kadar milletvekili var ya. Hepsinin aldığı para zehir zukkum olsun. Ben otuz sene çalışıyordum. Bu gördüğün emekliler otuz sene çalışıyor, primi ödüyor, borcunu ödüyor. Aldığı on bin lira adam iki sene dört sene milletvekilliği yapıyor. Alıyor yüz bin lira. Benim bir senede aldığım onlar bir ayda alıyorlar. Zehir zukkum olsun onlar. Onlarda Allah korkusu yok.
Peki dayım senin geçinmen...
altı yüz tane milletvekili gerek yok. dört yüze düşürsün. Her ay iki yüz tane milletvekilinin parası Türkiye'ye gelir. Türkiye'de hazinede kalır. Bunlar da adam değil bunlar. Hepsi de adalet kalmamış Türkiye'de. Hazreti Ömer diyor ki komşusu açken tok yatılmaz diyor. Benim emeklim bayram geçti. Bir tane kurbanlık yirmi beş bin lira. Onlar da kesemedi çoğu da. Bir tane kurbanlık yirmi beş milyar. Benim aldığım on milyar para, on beş milyar para katıyorum üzerine. Şeytan bunun neresinde ya? Ondan sonra çıkıyor da Kur'an gösteriyor bana. Sen kimsin? Senden önce Kur'an yok muydu? Dün çıkıyor o Çalışma Bakanı diyor ki bir sene alış, çalıştı size de zam veren yok diyor. Seyyanen zam da yok diyor. Ulan ne yaptım adam altı aydan altıya yapıyordun önceden? yedinci ayda, birinci ayda yapılır, yedinci ayda yapılır. Bu ay bizim emeklilerin zamı var. Yüzde yirmi. Verse ne olur ya? Vermese ne olur? iki bin, üç bin lirayla.
on liradan fazla kim alıyor ki?
Pazara gidebiliyor musunuz? Pazarda işler nasıl?
Vallahi evimde kira olsa hiç geçinemem. Ya işte sürünüyoruz.
Şimdi en az ne kadar olması lazım?
Emeklinin maaşı en az yirmi bin lira olması lazım.
on iki bin, sekiz bin beş yüz günle emekli ayrıldım. Ama bak bir su içemiyoruz. Mehmet Şimşek ne diyor? Çoktur diyor, veremeyiz. Hadi onu olsun. O bindiği o araçlara, o şeyler helal mıdır? Haram olsun, zehir zıkkım olsun.
Peki dayıcığım sence ne kadar olması lazım emekli maaşı?
Hı. En az, en az, en az yirmi beş bin lira olması lazım.
Emekli maaşı şu anda yirmi bin lira olması lazım.
yirmi beş bin.
yirmi beş bin lira, yirmi altı bin lira olması lazım.
He.
Peki olur mu sizce?
Olmuyor.
Refah payı da vermeyeceğiz dediler.
Hiç vermiyor işte, vermiyor. Ama be, mustahaktır bize. Çünkü emekliler onu başa getirdi. O emekliler sandığa gitsem o elini burasına koysalar o bu kadar yapmaz. Kendisi o arabalara beğen, beğenmiyor bindiği araçlara. E bize de on bin liraya çok görüyor. O zaman sen nasıl bir Diyanet İşleri Başkanı sen?
İnsan değil o.
Sen insanı aç yatarken sen araçları beğenmiyorsun. Bu nasıl bir adalet? Nasıl bir Türkiye'de yaşıyoruz?
iki bin yirmi sekize kalmaz erken seçimler olursa bu tekrar seçilecek. Bak buraya da söylüyorum. Tarihte koyarım. Tekrar seçilecek. Adım gibi eminim. Sen eğer muhalefet olarak gücünü göstermez, onun Yoluna kırmızı halılar döşersen olacağı bu.
Bizde yeterli değil. Şey, şöyle diyeceğim ben size, yüzde yirmi beş zam nedir? Enflasyon düşük çıkarıyorlar ve düşük çıktıkça emekli zaten perişan. Emekli şu anda on bin lira alıyor. Peki bu kök maaşı alanlar ne olacak? Hemen hemen dört beş milyon kişi var burada. sekiz bin beş yüz lira alanlar gene on bin lira alacak. Başka zam almayacaklar ki. Bunu devletimizin muhakkak bunu göz önüne alması lazım. Yani emekliyi devamlı öldürmeyelim ya. Bakın bugün ekmek kaç para olmuş, işte ulaşım kaç para olmuş. Yani bir pazara çıkıyorsunuz, en ufak misal yetmiş lira seksen lira limon olmuş ya. Ben pazar günü bakıyorum yüz yirmi lira e, taze fasulye. Zaten yiyemiyoruz da. Bakın onu yani az safhada olmuş ya. Bir yeşillik on, on lira olmuş yani. Ne olacak bir de on bin lirada şey bahsediyorsunuz. Emekli perişan. Emekli zaten bayramda maaştan alamadı ya. üç bin lira nedir? Biz torunlarımıza harçlık veremedik. Hani kaçtık ya, torunlarımızdan kaçtık ya. El öpmeye kaçtık. Böyle bir şey olabilir mi? Ne olur devletimizden bunu biz çok rica ediyoruz yani. Rica etmekle yalvarıyoruz artık. Bize bir el atsınlar ya, gözümüzü yapsınlar ya. Bakın şu anda emekli maaşı on bin lira diyelim. Bakın ben kamudan emekliyim. dokuz bin sekiz yüz gün iş, iş, şeyim günüm var. Aldığım para ne biliyor musun? on dört bin lira para. Ve kamudan ne demek ya? Olmuşum parayı ben veriyorsunuz yani. Bu nasıl gülünç bir şey. Şu anda benim hani şöyle diyeyim otuz beş bin lira almam lazım ki bir nebze, bir nebze bakın. O da yetmez. Bu mu benim mükafatım? Devleti bu mu? Ben devlete küsmem. Devlete küsersek sana bana bilmek ister. Devlete küslük olmaz. Hükümetlere küserim ben. Hükümete gelip geçti. Kimler geldi, kimler geçti. Ama hükümetlere gidecek. Ama ne olur biraz eğilin. Şu emekli muhtaç etmeyin. Yani yalvarıyoruz bunu artık, daha ne diyelim. Bir emeklinin maaşı nereden otuzdan aşağı olmaması lazım. Çünkü perişan vaziyette ya emekli ya. otuzdan yani ona bir, o da bile yani yeterli bir şey değil. Hani yüzde, yüzde yirmi beş alırsak öpüp başımıza koyalım diyorum ben, o kanaatteyim. E biz zaten geçinemiyoruz. Bakın yani yediğimiz nedir ya?
Başkanım, bir emeklinin aylık gideri ortalama ne kadar?
Nereden baksa aylık gideri size samimi söylüyorum otuz bin lira.
otuz bin lira ama verilen on iki ila on üç.
Bakın on üç bin lira. Bakın bir şey söyleyeyim. Bana elektrik parası bin iki yüz lira geliyor. Su parası, hele şimdi su paralar yükseldi, bıktım artık ya. Dok- bak gösterebilirim, dokuz kusurla su parası mı olur? İki kişiyim ben ya. E peki nasıl olacak bu? Bir pazara gidiyorsun, pazardan bakıyorsun. Ya, yani biz şey yapmıyoruz ama pazara gidin akşam üzeri. Özellikle bakın size rica ediyorum. Akşam beş altıdan sonra gidin pazarda kapanırken yerde toplayanlara bakın. Hani devlet bunu görmüyor mu? Devlet görüyor da hükümetler görmüyor mu bunu? Ya işlerine gelmiyor ya bir şeylere gelmiyor.
Artık dayanacak gücümüz kalmadı. Ne yapalım yani? Bir an evvel mezara mı gidelim? Zaten gidecek bir ayağımız mezarda. Biz emekli perişan perişan ediyoruz ya. Devlete küslük olmaz. Ne olur özellikle bunu izah edeyim. Hükümete şunu rica ediyorum. Ne olur yetkili kişiler kimse, Cumhurbaşkanı olsun, bakanlar olsun, Çalışma Bakanı olsun, şu olsun. Ne olur bizim bir derdimizi dinleyin artık. Dinleyin, gücümüz kalmadı. Hakikaten kalmadı gücümüz. Hani alacak noktaya geliyoruz yani. Ne olur bizi bir atı sesimizi duyun. Duyun, özellikle duyun yani. Perişanız, biz torunlarımızın, çocuklarımızın yüzüne bakamıyoruz ya. Eğer çocuklarımız yardım etmese biz perişanız. Ben bayramda çocuklarıma, ben dört tane torun var, kaçtım ya. Kaçtım ya. Çocuklara yüz elli lira para vereceğim. Onu kaçtım ya. Bana üç lira para verdi. Ne yaptım yani? Kurban kestim. Ne yaptım yani soruyorum. Bir kasaba gidiyorsunuz kaç para? yedi yüz sekiz yüz etten bahsediyor. Bir kıyma beş lira diyor. Tavuk olmuş yüz elli lira. Peki ne yiyecek? İhtiyacımız yok mu bizim? Deterjan alıyorsun şu. Ele market, zincir marketler. Devamlı size zam yapıyorlar. Sen gidiyorsun markete, burada bakarken hakikaten etiket değiştiriyor.
Bunun yaşı kirazı da biz yapıyor. Elmasında, üzümün de abi abi adam.